Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Uzun zamandır bu tarz videolar atmıyordum, çekmiyordum da. Ne bileyim, çekesim yoktu, çekmiyordum. Şu an çekesim geldi. Çekiyorum. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bugün 24 saat boyunca BİM'den yemek yiyeceğim. Yani normal gündelik hayatımı sizlerle paylaşacağım. Şaka şaka. 24 saat boyunca BİM'deki hazır yemekleri yiyerek beslenmeye çalışacağım. Yine bir gün daha olmasın ki Hidalgali midesini video için O zaman BİM'e alışveriş yapmaya gidelim. Arkadaşlar A101'e girip BİM'i aldatsam mı acaba ya? Kahvaltılık hangisini alsam acaba ya?
Kahvaltıda bunları yiyeceğim. Bunlar bence çok okey. Tam kahvaltılık. Öğlen ve akşam ne yiyeceğim onlara da bakmam lazım ama. Çiğ köfte falan var. Bu çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Çok fazla insan var. Sosyal anksiyetem arttı bir anda.
Arkadaşlar yaptım alışverişimi, geldim evime. Bir tane peynirli aldım.
Sandalyeyi çekeyim de oraya oturayım ya.
Peynirli muhtemelen kötüdür diye yorumladım. Çünkü içi bomboş oluyor. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bak burada peynir gözüküyor. Şu kısmı bomboş oluyor genelde. Diğeri de salamlı peynirli. O yüzden ilk başta peynirliyi deneyeceğim. İlk kötü neyse o denenir. Sonra iyisi yenir arkadaşlar. Oğlum ben bunun yanına içecek almayı unuttum. Bir kola alaydım bari. Aa, bunda cheddar var, krem peynir var, bir de normal kaşar peyniri var. Bak 3 tane peynir var içinde. 3 peynirli. Değişik lan be. Güzel ama bu beni doyurmaz oğlum ya. Ben şunlardan var ya 10 tane yesem anca doyarım muhtemelen. Ben bunları yiyeyim geliyorum arkadaşlar. Oğlum güzelmiş lan bu. Bu bitti arkadaşlar. 2 saniyemi falan aldı. <laughs> Bir de bundan yiyeceğim. Güzel lan bunların tatları, ben beğeniyorum. Özellikle var ya yola çıkarken falan bunları yemek aşırı güzel oluyor ya. Şimdi 2 saniyede de bunu yiyeceğim arkadaşlar. Bu daha güzel. Alacaksanız bundan alın. Bunun tanesi kaç liraydı? 25 liraydı. Şimdi 25 liraya değer mi? Bundan 4 tane yesem 100 lira. Bundan 4 tane yiyeceğime bir tane zurna dürüm ya da normal dürüm alabilirim. Daha mantıklı olabilir. Daha doyurucu olur bence ama 4 tanesi doyurur ya. Diğer öğünümde görüşmek üzere. Çünkü beni doyurmadı. Muhtemelen birkaç saat sonra ben yeni bir şeyler almaya giderim BİM'e.
Evdeki işlerimi halledeceğim, sonra dışarı çıkarız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şaka. Onu sonunda yapacağım. Arkadaşlar sabah 2 tane sandviç yedim. Hiç doyurmadı. Ondan var ya 5 tane 10 tane yesem yerim yani. Böyle şey gibi. Pamuk şeker gibi ağzına atıyorsun eriyor falan böyle. Aradan 3-4 saat geçti. Ben bir daha acıktım. <laughs> Bir daha acıktım. Bim'e bir daha gittim. Alışveriş yaptım arkadaşlar. Ne aldım biliyor musunuz mu? Bir adet çiğ köfte aldım. <laughs> Dünyanın en kötü çiğ köftelerinden birisi olabilir bence. Bir bakacağım ama belki tadı değişmiştir. Eskiden yediğimde çok kötüydü. Yanına Dost ayran. Dostum ya. Dostum ayran ya valla. Hayatımda dost ayran kadar güzel bir ayran çok az içtim. Bak yemin ediyorum. Bu videoda bak Bim'i övmeye çalışmıyorum ama diğer markaların böyle bütün ayranlarını içtim. Hiçbirini beğenmedim ama şu dostu çok beğeniyorum yani. Yanına da tatlı olarak bir tane meyveli yoğurt aldım. Kasada dediler ki bu ikili satılıyor. O da niye onu da bilmiyorum ama git bir tane daha al dediler. İkincisini de aldım geldim. Sağlıklı besleniyorum. Şimdi geldik en boktan yere. Ben bunun bu kısmını nasıl açacağım şimdi? Yani hani burası açılıyor okey falan da bir de arabadayım. Dökülürse de boku yiyeceğiz yani. Niye bu kadar zor yapıyorlar şurayı açmayı bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. He? Geldim buraya kadar mis gibi. Bundan sonrası gelmiyor ama. <laughs> Aha. Nasıl yani? Arkadaşlar açtım da sosla beraber geliyor, şuna bak. Bu ne oğlum? Ya oğlum ağzınıza sıçayım ya. <laughs> Yapacağınız şeye. He? Sosu da güzel ha. Allah'ım ne olur açmayı nasip eyle bunu bana. Ha? Açtım la. Sonunda inşallah dökülmez. Bir dakika ben bunun fiyatına bakacağım. 15 lira. Bak 15 liraya çiğ köfte aldım. 5 liraya ayran aldım. Bir de yoğurtlu şeyden desen 17,5. Oha en pahalısı buymuş oğlum. 17,5 lira lan iki tanesi. Neyse. Bu oyunum arkadaşlar 30-35 lira civarında. Oğlum bunu küçültmüşler ya. Bandırıyoruz arkadaşlar şöyle. Gerçekten çok kötü ya. <laughs> Hala aynı derecede kötü arkadaşlar. Bak ayran mükemmel. En son ben bunu lisede yiyordum. 2 lira mıydı 1 lira mıydı neydi bu? Arkadaşlarla birer tane ikişer tane alıp parka gidip oturup yiyorduk bunlardan. O zaman bile lezzetli gelmiyordu düşün. O yoklukta bile güzel gelmiyordu. Şimdi hiç güzel gelmiyor. Neyse karnımı doyurayım bari. En azından karnım doysun oğlum. Şuna bak avucum kadar. <laughs> Benim mi avucum büyük yoksa bu mu küçük anlamadım. Sosu güzel ama. Arkadaşlar kusura bakmayın karşınızda yiyorum ama <laughs> herhalde bunu da canınız çekmez diye düşündüm ya. Merak ediyorum gerçekten bunları sevenler var mı? Yorumlara yazar mısınız? Şimdi ben buradan arkadaşlarımın yanına gideceğim kahve içmeye. Akşama geldik neredeyse. Arkadaşlarla bir akşam kahvesi içeceğiz. Ama ben nasıl içeceğim onu bilmiyorum işte. <laughs> Ben ne içeceğim acaba? Şu yemeğimi yiyeyim ondan sonra beraber bir BİM'e gidelim bir daha.
Oh, ölmüşlerinizin canına değsin. Oğlum kötü mötü dedim de yedikçe güzel geldi lan. Anam ben yoğurdumu unutmuşum lan, manyaklar, söylesenize yoğurtla yiyeyim ya. Bunlar da nasıl kaşıklar ya, ben küçüklüğümden çözemedim işte, küçüklüğümden beri kırıyorum ben bunu böyle ya. Bu geri takılmaz mı ya? Yenir mi lan böyle? Hiç sağlam durmuyor var ya, yoğurda bandırdım. Allah senin belanı vermesin. Neyse Allah'tan iki tane var da diğerinin kaşığını kullanacağım. Nasıl yapıyorsunuz bunları ben anlamıyorum ki. Bak şimdi bunu açıyorum. Ha, tamam oldu. Gerçek fakirler şurayı yalar arkadaşlar bak. Atılır mı oğlum burası? En güzel yeri burası. Çiğ köfteden sonra iyi geldi. Ulan aynı lisede hissediyorum kendimi şu an var ya, yemin ediyorum çiğ köftenin üstüne meyveli yoğurt almışım. Kardeş ne yapıyorsun? Bağlantın zayıf, bağlantı. Bugün 24 saat BİM'den besleniyorum. Ne düşünüyorsun?
Kardeşim bugün dağların arkasına gelmiş bulunmaktayım. Kulaklıklarımla size yayın yapacağım buradan.
<laughs> Mükemmel manzara.
Kulaklıklar.
Arkadaşın internet video dışında her boku söylüyor arkadaşlar. Neyse.
Konuşacağız mı?
Nasıl kanka, tadı güzel mi? Arkadaşlar çok tatlı bir mekana oturduk, küçük falan. Arkadaş burada mis gibi kahvesini içiyor. Ben de içtin mi kanka bundan? Le Porta.
İçmedim kanka.
İçmedin mi? Hadi lan oradan oğlum, beraber lisede içiyorduk bunu manyak.
Manyak mısın? Bakayım.
Arkadaşlar L kola içe içe her yerim L kola oldu, o yüzden Le Portas'ını aldım ben de. Bu da güzel. Aşırı kahve içesim geldi ama biliyor musun?
Sen ne videosu çekiyorsun lan yine?
24 saat BİM'den besleniyorum.
Kanka burada da fotoğrafı iyi çıkar ha.
Bugün ne?
Bak.
Fotoğrafımı mı alıyor?
Elindekini bırak ama bence. <laughs>
Yandan geçen insanlar benim şunu içtiğimi görüyor. Diyor ki bu fakir ne içiyor?
Oğlum burada BİM'de yok.
Oh. Şu an oturduğumuz yer arkadaşlar gerçekten lüks bir yer, tamam mı? İnsanlar falan elit yani.
Bu mu lüks?
Hayır, insanlar falan elit yani, ben onların arasında bunu içiyorum. <laughs> Sağdan soldan geçenler bana bakıyor. Ne var oğlum, hayatınızda hiç mi içmediniz ya? Ne yedim biliyor musun bugün sabah? Senle lisede çok yediğimiz bir şey yedim. Bim'den.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor. <laughs>
Ne diyorsun oğlum? Okul bitince çıkıp BİM'e gidip bir şeyler yiyorduk. Ne alıyorduk?
Ne yiyorduk? Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
He, çiğ köfte. Arkadaşlar BİM'de şey varmış, tavuk dürüm varmış. Hazır direkt soğuk. Onu bulabilirsem onu alacağım. Yanına da Rus salatası alır. Akşam yemeğimi onu yerim. Neyse ben o zaman Le Porto'mu içeyim azıcık. Nasıl güzel değil mi kahve? İçiyor ya kahvesini. Kardeşim ya. Keyif adamı. Neyse arkadaşlar ben içeceğimi içeyim. Ondan sonra BİM'e gideriz bir de. Geldik BİM'imize. Bakalım akşam yemeğinde neler yiyeceğim. Baydım ya. Vallahi hazır şeylerden baydım. Annemin yemeğini özledim ya. Hop, alışverişlerimi yaptım. Kendi evime geldim arkadaşlar. Burada Bir adet şöyle bir tavuk aldım. Bu tavukları biliyorsunuz, bayılıyorum buna bu arada. Şu ekmeğin arasına bu Rus salatasını süreceğim. Hiç denemedim bu arada, ilk defa yapacağım. Bu Rus salatasını süreceğim. Sonra bunu kızartıp üstüne koyacağım. Baharat falan belki atarım, bilmiyorum. Yanına da içecek. Bim'in Ice Tea'sinden aldım. Hiç sevmiyorum bu arada ama sırf Bim'in malı diye aldım. Bunlar benim akşam yemeklerim arkadaşlar. Gayet uygun fiyatlıydı bence bunlar. Yine bunları aldım. Isıtacağım, yiyeceğim. Aa, evde yağ yok lan. Arkadaşlar ben burada yaşamıyorum. Genelde video çekmek için falan geliyorum. Arada bir kalıyorum. İnşallah vardır, bir bakarım ama neyse, yoksa da yapacak bir şey yok. Çiğ çiğ yeriz. Sonra da dedim ki ben geceleri falan oturuyorum. Bu sefer canım tatlı çekiyor. Ya da işte böyle abur cubur bir şeyler çekiyor. Onun için de hemencik alışveriş yaptım. Şöyle bir şey buldum. Yeni çıkmış herhalde arkadaşlar. Bunun kakaolusu vardı. Başka üzümlüsü falan vardı. Herhalde bu güzeldir dedim. Bunu aldım. Bir tane kadife tatlısı aldım. Bu mükemmel bir şey. Bunu beğenmeyen yok arkadaşlar. Bir tane de şöyle kazandibi aldım. Bence bunlar bugünü benim için bitirir ama şu an aşırı acıktım. Çünkü o yediğim çiğ köfte, sabah yediğim sandviç, ondan sonra Fanta içtim falan beni hiç doyurmadı. Kurt gibi açım. Hemen yapıp geliyorum. Ama ondan önce şurada bir filmimi açayım da ben. Film izleyerek yiyeceğim biliyorsunuz. Bir şeyler izlemeden yiyemiyorum arkadaşlar. Ya film ya dizi, bir şey açmam lazım. Ha, tamam. <laughs> Bir an kesilmeyecek sandım, beatbox'a döndüm de. Arkadaşlar yağ buldum evde, içine koydum. Bu ısınırken ben de şöyle bir ekmek yerim diye düşündüm arkadaşlar. Yarımdan birazcık daha büyük. Ben bu ekmeği gömerim arkadaş. Şimdi ekmeğimin arasına nabından süreceğim. Bak şimdi şöyle yapıyorum, bir anda içinde oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay işte içine koymak. Bu arada tavuk ekmekle beraber hiç böyle garnitür yemedim. Yani şu an bana belki midesiz falan diyor olabilirsiniz ama gerçekten hiç yemedim. Denemek istiyorum. Bence kötü olmaz yani. Zaten garnitür sevdiğim bir şey. Üstüne bir de tavuk mavuk koyunca bence güzel olur diye düşündüm. O yüzden sizi de şuraya koyayım. Ofisimizin mutfağında size yemek hazırlamaya devam edeyim. Size yalnız, kendime değil aslında, size hazırlıyorum. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu tavuğun içinde zaten yağ varmış. Ben niye yağ koydum ki? Bir de bayağı koydum. Kesin bok gibi yapacağım. Bunu bile beceremiyorum ya. Arkadaşlar yemeğimiz olmak üzere. Olduktan sonra televizyonun karşısına geçip yiyelim. Çünkü gerçekten çok açım ve hayatımda en sevdiğim duygu bu. Aşırı açken yemek yemek ve güzel bir yemek yemek yani. İnşallah güzel olur, o ayrı mesela ama akşamı da bitiriyoruz. Oğlum Bim'den beslenmek aslında zevkliymiş lan. Biraz aç bıraktı beni ama yani zevkliydi bence. Neyse yapalım, ondan sonra geçelim. Üf. Fişek bir şey duruyor ha. Siz buradan pek anlayamıyor olabilirsiniz ama gerçekten çok güzel duruyor. Kusura bakmayın da evde şöyle pizza baharatı buldum bir tane. Bir de mayonez ketçap <laughs> buldum. Burada oturmadığım için evde hiç malzeme yok falan. Sadece hazır yemek söylediğim böyle işte mayonez, ketçap, baharat falan var. O yüzden onları da koydum artık, onlara da bir şey demeyin ya. Tatlandırıcı sonuçta. İlla onlar da Bim'den mi almamız gerekiyor? Şimdi yorumlarda sıçacağınız ağzımıza ya. Neyse hadi gidelim de yiyek şunu. Çok güzel duruyor. Soğumadan yemek istiyorum. Şu filmi de çok merak ediyordum. Yemeğimi aldım. Bu arada bunlar 2-3 gün önceden kalma yani bugün yemedim bunları ona göre. Bu filmi çok merak ediyordum. Bunu izleyerek yiyeceğim. Şu an var ya tadını çıkara çıkara yiyeceğim. Yanına da bu içeceğimi içeceğim. Arkadaşlar beni bir süre rahat bırakır mısınız? Yemek yiyeceğim Siz de keyfinize bakın. Siz de video izlerken yemek yiyin falan. Ha bir dakika. Önce tadı güzel mi ona bakacağız. Onu söylemem lazım çünkü arkadaşlar bunu görüp gidip yapanlar oluyor. Öncelikle bir tadına bakıyoruz yaptığımız ekmeğin. Bu ne oğlum, çok büyük oldu bu ya. Isırırken nefessiz kaldım. Çok iyi olmuş. Arkadaşlar bunu kesin deneyin. Çok iyi bir şey olmuş ya. Ben bu ikisini yakıştıramıyordum ama çok iyi olmuş. Var ya, mükemmel olmuş. Neyse hadi filmimizi izleyelim.
Gece oldu. Bir tane film bitirdim. Yeni filme falan başladım. Ama iyi ki şunları almışım arkadaşlar. Şu an var ya canım aşırı abur cubur çekti. Abur cubur değil de tatlı diyelim buna. Şunun tadını çok merak ediyorum. Çünkü BİM'de ilk defa gördüm bunu. Bunu bir deneyeceğim. Kokusu çok kötü.
Çayla gider ha. Bu bana çok pahalı geldi. 17 lira mıydı? 18 lira mı neydi lan bu? Ama güzel bak.
Bir de arkadaşlar şöyle bir kadife tatlım var. Bu tatlı mükemmel ya. Yiyip de sevmeyen hiç görmedim. <laughs> Açışıma bak ya. Böyle açtım ya. Nefret ediyorum böyle. Bak sabah kalktığımdan beri yemek yiyorum BİM'den. Hala açtım. Yani şu en son yemeği yiyene kadar hala açtım <laughs> arkadaşlar. Allah'tan o tavuğu almışım. Hepsini yaptım falan. Şunun bir tadına bakayım da sonra konuşmaya devam ederim arkadaşlar. Bak bak bak. Oğlum çok iyi bir tatlı bu ya. Niye bu kadar güzel oğlum? Ben mi çok beğeniyorum yoksa siz de seviyorsunuz mu arkadaşlar onu? Arkadaşlar yavaştan videonun da sonuna gelelim. 50 lira 60 lira falan sabah kahvaltım tuttu. Sonra çiğ köfte aldım, içecek yoğurt falan aldım. Bir 50-60 da o tuttu. Bu son yaptığım alışverişte toplam 128 lira falan tuttu. Yani 200-250 lira civarı bütün gün para harcadım. Bence iyiydi. Dışarıdan 3 öğün yemek yesem ya en az 150-200 liralık yemek yemem gerekiyor. Bir burger yesem 200 lira, bir dürüm yesen 130-140 lira oldu zaten. Pizza yesen 250 lira. Ona göre iyi ama çok mu bağırıyorum yine ya? Komşular sıçacak gece gece. Ama <laughs> böyle konuşayım. Doyurmadı beni. Akşam yemeğine kadar hiç doymadım arkadaşlar. O çiğ köfte, sandviç falan beni hiç doyurmadı. Akşam yemeğimi yedim, üstüne de tatlımı yiyorum. Şu an tıka basa doydum gerçekten. En sevdiğim öğün bu öğün oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde de başka yerlerden beslenebiliriz 24 saat boyunca. Nereler isterseniz yazabilirsiniz. A101'den mi beslensem? Oğlum A101'de de güzel şeyler olmuyor ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kadife tatlısıyla kalın efendim.